Merhaba, benim adım Dila.
Merhaba, benim adım da Buse, soyadım da Korkmaz.
Merhaba, benim adım Cemile.
<laughs> Merhaba, merhaba. Benim adım da, benim adım Deniz. Ama Deniz diye bir kız ismi doğdu. Ve ismim çok güzel. Bu da kedimiz. Bu da kedimiz.
Nisa. Miau.
Miyav, benim Nisa gibi miyav.
Bu benim kocam Bartu.
Ablam çok kıskanır kendisini.
Benim kocam tabii ki de. Bu
Ben Yağmur. Çok güzelimdi. Ben de sevgilisi Can.
işte filmimiz başlıyor. Ay Bartu, ne yapalım? Bilmiyorum. Niye böyle kötüsün? Aa. Canım git peş artık ya.
Sen artık benim peşimden gider misin? Sen o kadar yaşlandın ki şurada ne güzel Beren duruyorken şu kıza bak. Bir de senin gibi tipsizle ben sevgilim.
Hii.
Evlenmiş. Berencim hayatım hadi gidelim artık. Gel bir tane.
Kardeşim, kardeşim buraya gel.
Gel Berencim. Tamam aşkım hadi gidelim bebeğim.
Kardeşim buraya gel. Çabuk.
Abla ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Ay çocuğa çarptım çocuğuma. Ne oluyor?
Ya şey, Bartu beni bana yaşlı dedi. <laughs>
Yaşlı değilsin sen abla.
Ya biraz bakım mı yaptırsak bana?
Sadece doğumdan sonra biraz kilo vermişsin o kadar. Ama benim gibi zayıf.
Biraz spor yapalım. Sonra bir de beni biraz güzelleştirelim. Ne dersin?
Hayır ben. Bartu gelsene buraya. Ne var? Sen bana böyle çemkiremezsin. Çemkiririm. Abla ya şunu alın üstümden geri zekalı.
Gerizekalı.
Çocuğum denize düştü. Ben ittim tabii ki de. Berencim aferin yavrum. Dur şu çocuğu da atalım.
Yapma.
Ben gittim uçakla. Abla ben polisi arıyorum. Polis yok ama polis yok.
Kızım çabuk başka şuraya koyayım seni. Artık kimse sana dokunamaz. Ya şurada saklayayım.
Bu rüyaymış. Bu rüya olsun. Bir dakika ya.
Ya şuraya koyalım tüm bebekleri.
Hayır. Bak bu rüya görmüş böyle.
Tamam.
Plajda uyuyakaldı diye böyle bir rüya görmüş. Aynen aynen. Hemen uyanmış. Ne oluyor demiş.
Ne oluyor? Piş, ne oluyor?
Aşkım ne oluyor? Rüya mı gördün?
Evet, çok fena bir rüya. İnşallah bu gerçek olmaz.
Tabii ki de hayır aşkım. Bir gerçeklik değil. Bebeğim benim. Hmm, kızımız neredesin? Canım kızım benim ya. Sen çok tatlısın maşallah. Annenden güzelliğini kaptın. Annen çirkin kaldı biraz. Bartu. Kızım daha tatlı, ne yapayım? Aşkım.
Yani o doğru da.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ben birisine aşığım.
Deli misin sen?
Kızımıza aşığım.
Ay sen var ya deli.
<laughs> Ve sana aşığım.
Mwah.
Kuşum benim. Hadi sen de şuradan yat.
İnşallah başkasına aşık olmazsın da beni satmazsın.
Saçmalama. Ben güneşleneceğim. Ben güneşleneceğim.
Ay şuradan bir yorgan yapayım kızıma ha. Üşüdü kızım. Ay canım, hemen sana bir yorgan yapıp geliyorum.
Hadi aşkım uyuyalım. Orada yap. Lisa bir orada yap, bunlar uyuyormuş. Ah, kızım hadi sen de uyu artık. Ay Cemre de uyumadı. Cemre'ye dur örtü almaya gideyim ben de Cemre'ye. O da üşüdü ya. Kızımı aldım, ablam onu aldı zannettim. Ablamın da parası yok. Neyse. Şu çantadan olacaktı benim cüzdanımda. Ablam izin vermedi ablama. Gidip gidip gizli alayım. Dur gidip alıp geleyim. Hı. Sağ olun. on beş lira. Gel bakalım. Canım. Al bakalım. Uzan bakalım. Teyzeciğim sana da örtelim. Hadi kızım sen de uyu bak. Ay güneş geliyor buna da tabii, çocuk nasıl şey. Nasıl? Hı. Tamam oldu. Hı, yorganı da örtelim bir tane. Herkes uyudu, ben de biraz uyuyayım artık. Ya. Şu. Bana da yapar mısın Melisa? Kızım benim ya bir tane.
Abla. O yanlış.
Efendim.
Bak ne aldım ona.
Aa, çok zahmet etmişsin.
Kendi kime yastık alamadım. Param bitti ama.
Ben sana hemen bir tane dikerim.
Aa canım abla. <laughs>
Ne oldu?
Bak.
Ay kendine göre takılsın o da yani. Yani kendi bir sevgili bulamadı. Kanka kendine sevgili mi buldun sen?
Tabii ki.
Ay Allah sana bin kere teşekkür etsin. Ve
Ay güneş.
video
Beş dakika sonra. Ee, çok güneş var. Ben de altın gözlüklerimi böyle takayım.
kızım.
Hı. Şu saça da bak. Maşallah.
Püh sana püh.
Şu göze de bak. Renkli renkli. Mavi. Sahte baş kış değil. Evet arkadaşlar. Bir, iki.
Dila'nın düşünceleri. Ay, ay bu kız da kendini bir şey zannediyor ya.
Ya.
Yağmur'un düşünceleri.
Ay ne güzel ona da hava attım. Oh canıma da değsin. Kıskansın da gitsin. Abimden para alsın ama abim de parası parayı bana verdi gözlük almak için. O da çatlar artık baka baka. Bilerek taktım zaten güneşte yok ya, şunu çıkartayım.
Bartu sen e, para var mıydı sende? Evet canım. Peki ne kime verdin?
Şey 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 arkadaşımın hiç durumu yoktu, ona verdim.
Ha, hangi arkadaşım peki bu?
Bir tane Murat diye arkadaşım var. Hatırladın mı onu?
Hiç öyle bir arkadaşın yok canım.
Ay o köyden gelmişti, hiç parası yok. Abi neden yalan söylüyorsun? O parayla bana gözlük almadın mı?
Hemen Siri'ye soracağım. Siri, Siri. Efendim Barbie.
Efendim?
Bir şey söyleyeceğim. Ee,
Bartu.
Bartu parasını kime verdi? Parasını sevgilisine verdi.
Ya hayır sevgilisi değil.
Ay kardeşine verdi. Pardon, bize böyle sıkıntılar yaşayabiliriz canım. Kardeşine verdi. Peki kardeşin ne yaptı?
Doğru bu.
Kendine gözlük attı ve sana hava attı. Demek öyle.
Aşkım işte öyle yani. Murat'ın hiç parası yok biliyorsun. Ben bilmiyordum pardon da. Yani hiç parası yok.
Ya sen kendini ne zannediyorsun?
Aşkım ama kardeşime verdim. Beni keyif.
He, sonra bana hava atsın değil mi?
Aşkım ne bileyim, bana dedi ki yengeme de alacağım bu. <gasps> Ama almadım. Kendime mayo da aldım. O mayo altından kaplandı. O yüzden denize girince bayağı bir ağırlık veriyor.
Ya niye yanına gidiyorsun ha? Niye yanında mayoyla duruyorsun? Deli misin sen?
O benim abim.
Ne olmuş?
Gerizekalı.
Sen de gerizekalısın.
Canım abim.
Git be. Git.
Ya gitmeyeceğim aşkım. Hmm, ne oluyor burada be? Ya ne kadar güzelsin.
Ya bir git sen de.
Aşkım gel ya, şu gerizekalı yengenle muhatap bile olma.
Ha, sensin gerizekalı mal.
Gerizekalı senin kocan. Beyinsiz.
Silah nerede canım? Şunu vurmak istiyorum da.
Silah. <laughs> Silah. Silah. Silah.
Silah burada.
Vurma. Sen nasıl bir katilsin?
Oh.
Ay şaka kurşunu. Ben kurşunu aldım ve denize attım.
Deli. Sen nasılsın ha?
<laughs> Aşkım hadi uyuyalım.
Tamam.
Aşkım ya. Bak sana ne aldım.
Bir daha. Bir daha.
Sen benden telefon istemiştin ya, iPhone on iki. Al.
Teşekkür ederim de ama bir daha.
Tamam aşkım.
Mayolu kızların.
Tamam aşkım. Tamam aşkım. Anladık. Tamam tamam.
Hadi.
Al.
Ya göğsüme neden koyuyorsun?
<laughs> Çingene.
Mal mısın?
<laughs> Şaka şaka bir tane. Öldü o da, bayıldı ya. Ne yapıyorsun sen de? İyiyim ya işte. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar.
Ve bugünkü oyunumuz bitti.
Buraya kadar evet, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok ayrıca.
Çok.
Ve bu arada size bir şey sorabilir miyim?
Sorun.
Sorayım mı?
Sor.
Ablam bayağı bir kilo aldı. Hadi bay bay arkadaşlar. <laughs> Bay bay öptüm.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bir de bir şey diyeceğim.
Hadi bay bay.
Bunları biz böyle oynattık ama kötü bir yanı da var. Sandalye kırık olduğu için bizim dizlerimiz burada perişan oldu.
Perişan oldu.
Gerçekten e, bazenleri arkadan adı şöyle falan diyoruz ya.
Perişan oldu. Ve odaya bakın.
Evet, o da hali.
Eşya aramaktan odanın haline bakın, durun. Bakın.
Gerçekten bunu toplayacağız şimdi.
Püh bize püh.
Yani bir dakika bir şey diyeceğim.
Püh bize püh. Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar.